Rahmetli babam 70 yıl bunun hayaliyle yaşadı ve rahmetli oldu. Biz sizin sayenizde bu tapulara kavuştuk.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Tapumuzu aldık. Herhangi bir şerhi, kazası, belası yok. Tertemiz, süt gibi bir tapu.
Başkanımız çok mütevazı bir insan olduğu için o zamanki dönemin bakanı Hüsamettin Özkan'ın önüne mazbatasını atıp ya bu tapuyu alırım dönerim Beykoz'a ya da mazbatamı bırakırım dediğini de biliyoruz.
Evet, doğrudur.
Eğer devam etmiş olsaydı değerli başkanımız şu an Tokatköy bir emsaldi.
Evet.
Beykoz'un bütün tapu sorunu şimdi hiç kalmamıştı, çözülmüştü.
Çözülecekti. Çözülür.
Hiç kimse ağzınıza kuş tutsanız tapu alamazsınız dediler.
Doğru.
Siz ben gelirsem tapu vereceğim dediniz ve tapuyu verdiniz.
Başkanımız bize tapuyu verdiği gün ve ilk tapuyu bana vermişti kendisi. Kendilerine çok teşekkür ederim.
Evet, güzel bir anı.
Bundan sonraki imarla ilgili de sorunlarımızı çözeceğine eminim. Hepimiz de inanıyoruz. Çünkü bir gerçek var, o da burada. Elimde gördüğüm gerçek.
Evet, yani belediye şerhsiz tapu dağıttık. O zaman da üzerine çok büyük bir rakamsal değer koymadan
10 bin liraydı, 10 liraydı.
Aldığımız değerin üzerine çok az bir şey koyduk.
Çok basit rakamlar aldık yani.
Evet.
Allah razı olsun sizden.
Yani orada tabii Tokatköy'deki halkın gelir seviyesini düşünerek yaptık biz bu işi.
Başkanım.
Yani benim üzüntüm şu, sizler aldınız, o tapu dağıtacağımız insanların %52'si tapusunu aldı, %48'i almadı. O dönemde sahte tapu falan dediler ama daha sonra şerhli tapu dağıttılar. Bizim tapularımız dağıttığımız, bakın şerhsizdir bu
Tertemiz başkanım.
Evet, tertemiz.
tapular. Tertemiz bir tapudur bu.
Evet.
Daha sonra hepsi şerhli dağıttılar.
Çok basit rakamlar aldık yani.
Rantsal dönüşüm değil, halkın Beykoz'da yaşamasına fırsat veren, ekstra ilave paralar istenmeyen bir şekilde dönüşümü gerçekleştirmek için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile beraber birlikte bu dönüşümü, yerinde dönüşümü gerçekleştireceğiz.